Ay Haluk, sen şimdi reklama mı çıkacaksın?
Ay Meltem Hanım, desenize Haluk Bey şöhret oluyor.
Yok canım, öyle bir kere televizyona çıkmakla şöhret mi olur? Ayrıca ben daha önce de televizyona çıktım, hiç şöhret möhret olmadım.
Canım sen o zaman öyle televizyon programına çıktın, şimdi bu reklam. Yani kim bilir bir gecede kaç defa yayınlanacak.
Sen bizim şirketi gözünde fazla büyütmüşsün. Nerede o kadar para şirkette? Öyle birkaç kere döner o kadar.
Zamanında bir Mirkelam vardı, bir gecede şöhret oldu. Siz mi olmayacaksınız? Yani şimdi önce bir reklamı çekin bakalım. Ondan sonra arkasından gelsin diziler, gelsin filmler.
Ay işler o kadar büyür mü diyorsun Emine?
Aa tabii Meltem Hanım. Ben Haluk Bey'i arayacağım bir gün böyle film setinden. Ona diyeceğim ki akşama gelirken bize 2 kilo elma, 1 kilo soğan, bir de altın portakal getirin diyeceğim.
Tamam tamam, kes. Uzatma. Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Sakın bunu etrafta anlatıp beni reklam etme, tamam mı?
Siz zaten reklam olmuşsunuz Haluk Bey. Yani ben reklam etsem ne olacak, etmesem ne olacak?
Tamam, sen gene de kimseye söyleme. Hele o havuç kafaya hiç söyleme. Bir de onun ağzına düşersen bir daha hiç kurtulamam.
Aa, Haluk'cum zaten reklam televizyonda yayınlanacak. Yani biz insanlara söylesek de söylemesek de görecekler onlar seni televizyonda.
Ya dedim ya, bu reklam en fazla böyle birkaç kere yayınlanır. Yani ne kadar az kişi seyrederse o kadar az rezil olurum.
Aa, niye rezil oluyormuşsun canım?
Ya ben ne anlarım oyunculuktan? Bir kere elim ayağımı nereye koyacağımı bilemem.
Eliniz ayağınız her zaman nerede duruyorsa orada duracak Haluk Bey. Yani bunda büyütecek ne var ki? Ben baktım.
İyi akşamlar. Adım Serdar. Oyuncu koçuyum. Haluk Bey'le görüşebilir miyim?
Koç mu?
Evet.
E daha Kurban Bayramı'ndan çok var. Hem biz her sene danaya gidiyoruz. Koçu ne yapalım ki?
Kimmiş Emine?
Ya Meltem Hanım, birinin koçu kaçmış. Haluk Bey soruyor.
Merhaba Meltem Hanım.
Ay, buyurun, yardımcı olabilir miyim?
Tuna'nın arkadaşıyım. Oyuncu koçuyum.
Ha, buyurun, buyurun. Siz Haluk'a bakıyorsunuz herhalde. Buyurun, içeride işim. Buyurun, Haluk'cum.
Teşekkürler.
Evet.
Siz de Haluk Bey olmalısınız.
Evet.
Ben Tuna'nın arkadaşıyım. Oyuncu koçuyum.
Ha. Gel, gel koçum, gel, geç. Otur. Bakalım bu Tuna daha başımıza neler açacak. Geç, otur.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Bu kadar kısa sürede size ancak bazı temel şeyleri öğretebilirim Haluk Bey.
Yani rezil olmayacak kadar bir şeyler öğrensem yeter bana. <laughs> Sonuçta devlet tiyatrosunda sahneye çıkmayacağım.
Anlaştık o zaman.
Peki daha önce hiç tiyatro deneyiminiz oldu mu? Yani oyunculukla ilgili bir şey yaptınız mı?
Aslında yaptım.
Ah, bu iyi işte. Deneyiminiz nedir?
İlkokuldayken yerli malları haftasında elma olmuştum.
Pardon.
Çok mu komik?
Özür dilerim. <laughs> Gerçekten <laughs> sinirlerim bozuldu.
Meltem mutfak. Hadi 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 hadi. Hadi.
Geliyorum. Pardon.
Meltem ben bu adamı döverim.
Ay saçmalama Haluk. Ya Tuna'ya çok ayıp olur. Ayrıca adam misafir.
Adam resmen alay ediyor baksana.
Ya kötü bir niyeti yok ki. Yani biraz sinirleri bozuldu adamın.
Ben de zaten kötü bir niyetle dövmeyeceğim. Sinirlerim bozulduğu için döveceğim.
Haluk'cum, ya sen Bağcı'yla kavga edeceğine birazcık üzüm yemeye çalışsan olmaz mı?
Nasıl?
Ya sen değil misin televizyona çıkmaktan, rezil olmaktan korkan? E hazır adam sana bir şey öğretmeye gelmiş. Azıcık bir şeyler öğrensene.
Öğrenmesem de olur. Şimdi çıkacağım ve göndereceğim adamı.
Öyle mi? Canan Hanım'a ne diyeceksin?
İstifa ediyorum diyeceğim. Gitsin kendine başka bir artist bulsun.
Haluk'cum saçmalama. Ya abartıyorsun yani. Bak ayrıca senin deneyimin de varmış hazır. Hadi gel gidelim. Tamam mı gülmüyorum yok. Hadi gel ki adam bekliyor çok.
Yok kıkır diyorsun. İçinden böyle bir kikirdeme başladı.
Ama elma.
Kakkıldama, kakkıldama.
Tamam hadi hadi.
Öncelikle sizde halletmemiz gereken temel sorun diksiyon Haluk Bey.
Ne varmış diksiyonumun?
Haluk'cum ya itiraz etmeden bir dinlesen.
Sizde dil tembelliği var Haluk Bey.
Ne tembelliği?
Dil tembelliği.
Ben ağzıma geleni hemen söylerim. Hiç üşenmem. Ben bugüne kadar ne çektiysem bu dilimden çektim. Yani şu dilimi bir tutabilsem böyle herkesle canım cicim olurum ama işte...
Haluk'cum Serdar Bey onu kastetmiyor.
Bazı harfleri yutuyorsunuz Haluk Bey.
Nasıl yutuyorum? Hap mı bu yutayım? <laughs>
Ama merak etmeyin. Basit bir dil egzersiziyle bu sorunu halledebiliriz.
Nasıl egzersiz? Böyle dilimle şınav falan mı çekeceğim?
<laughs> Tabii ki şınav çekmeyeceksiniz. Fırsat buldukça ağzınıza kalemi koyup konuşacaksınız. Böylece harfleri daha az yutacaksınız. Bakın böyle işte. Konuşacaksınız. Böyle. Böyle sürekli konuşacaksınız. Sabah akşam. Fırsat buldukça. Anlaştık mı?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.